Bugün hemen aşağımızda Suriye var. Hemen onun yanında Irak var. Libya'yı görüyoruz. Mısır'ı görüyoruz. İran'ı görüyoruz. Bugün coğrafyamızda ülkelerin nasıl paramparça edildiklerine şahit oluyoruz. Ama bakıyorsun şu coğrafyada gül gibi açmış bir ülke. Neresi burası? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ne farkı var diğer bütün ülkelerden? Mesela sizin bugün sokakta görmek istemediğiniz Suriyeli'den ne farkınız var ve benim ne farkım var? Tek bir farkımız var. Bu coğrafyadaki farkımız Atatürk farkı. Yani bugün bizim ilim sahibi, irfan sahibi, kültür sahibi, medeniyet sahibi olabilmemizin tek teminatı Atatürk. Öyle bir sistem kurdu ki, bakın siz bunda din iman arıyorsunuz. Geçen onu yine konuşuyorum. Ya dedim ki Atatürk'e din iman bir sürü hikaye dönüyor. Ya bu adam velev ki haşa inançsız, dinsiz bir adam. Ya şu kadar Müslüman için niye savaşsın? Hadi yetmedi. Savaştı yetmedi. Ya kalkıp dese ki ben buranın padişahıyım, hiç kimse itiraz edemez. Egemenliği milletindir diyerek bu kadar Müslümana niye bıraksın? Hadi o da yetmedi. Lozan'ın hemen öncesinde mi yapıyor nüfus mübadelesini? Hemen öncesinde niye kalkıp bizim Anadolu coğrafyamızda yaşayan 500 bin gayrimüslimi kendi topraklarına yollayıp 1 milyon Müslümanı Anadolu'ya niye getirsin? Bakın safsataya bakın ve bunun üzerinden Atatürk'ün inancına, dinine, hatta o kıymetli mübarek annesine ne iftiralar atıldı. Kimdi bunların en başından biri? En çok iftira atanlardan biri benim hemşerim, köylüm. Babamın çok eskiden beri tanıdığı adam. Babam birebir şahitti. Hep anlatırdı. Siz de bilin, adamın cebinden İngiliz pasaportu çıktı. İngiliz ajanı. Yani bunu yapanların tamamı bu ülkede, bu coğrafyada İngiliz'in, Yunan'ın uşaklığını yapmış, ajanlığını yapmış insanlardı. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız.